Bir şekilde bak diyorum, seçimden değil, seçimden indirirlerse baş tacı. Bak ne diyorum, demin de söyledim. Sayın Kılıçdaroğlu ve herhangi bir aday çıksın, Erdoğan'ı seçimde yensin, biz saygı duyarız. Yanlış olduğunu söylerim. Ben buna katılmıyorum. Erdoğan dışında başka bir kişinin Türkiye'yi yönetme şansının olduğunu düşünmüyorum mevcut siyasi liderler içerisinden. Evet. Ama saygı duymak mecburiyetindeyim. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u yönetmesinden memnun muyum? Değilim. Rezil biçimde yönetiyor. Yönetemiyor daha doğrusu. Evet. Yüzüne gözüne bulaştırdı. Ama dokunamazsın. Sayın Ekrem İmamoğlu 2024'ün Mart ayına kadar belediye başkanı olarak kalacaktır. Ha, anayasal suç işlerse onu bir şey diyemem ben. O hukukun işi. Ama siyasi olarak dokunamazsın Ekrem İmamoğlu'na. Millet bu rezilliği 2024'ün Mart'ına kadar çekecek. Kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Aynı şekilde Türkiye'nin de yöneticisini, Türkiye'nin Cumhurbaşkanını, iktidarını halkımız değiştirmek isterse bu baş tacıdır. Yanlış bulmakla birlikte saygı duyarız, itaat ederiz yönetime. Ama Abdülhamit'i devrildikten sonra yaşananları biz Erdoğan devrildikten sonra da yaşayacaksak ben buradan halkımızın takdirine bırakıyorum.
Evet.
Yani kimi getireceksiniz yerine? Abdülhamit indi, yerine kim geldi ve ne oldu? Osmanlı Devleti milyonlarca kilometre kare toprağı kaybetti ve çöktü. İstibdat gidecek, hürriyet gelecek dediler. İstibdatın dik alası geldi.
Evet.
Ağzını açanı astılar. Abdülhamit bir tane siyasi idam fermanı yoktur. Bir tane siyaset, bir ırz düşmanını idam ettiği söylenir. Bir de bir evlat katilin, baba katilin de yani bir tamamen şey vakayı adiyeden olaylardan dolayı bir ya da iki tane idama onayladığı söylenir. Onun dışında siyasi bir Mithat Paşa sürgünde öldürülmüştür. Mithat Paşa sürmüş, istese idam vermişti. Zaten affetti de gönderdi sürgün.